Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Solo FPP Georgopol'da yargılamaya devam ediyoruz. Gelen var benimle birlikte. Böyle şu eve hemen inersem hoş olur. Döndü mü o? Hani tabi Samatlı ismim gözüktü galiba. Hemen kaçtı. Steam PUBG ne zamandır çekmiyordum. Dedim bir geri dönelim bakalım. Zaten oynuyordum ama çekmiyordum. Yani her gün olmasa da yani her gün giriyordum, bazen girmediğim oluyordu ama sürekli oynuyordum. O yüzden bir winimizi patlatalım, YouTube'a atalım. Bize şu an ne lazım? Kask lazım. Çok fazla Uzi çıkıyor. Neden öyle? Uzi'yi bırakıp M4 mi alsak? Şöyle yapalım. Bunları da atalım. Bize bir barrel lazım ya. İyi, dur. Bunu çek. Bunu da al. Karşıma falan kimse inmedi zaten, rahatız. O reload atsaydın güzel olurdu keşke işte. Ama olmadı. Bu arada kamerasız zaten fark ettiniz. Neden kamerasız diye soracak olursanız kamerayı sabitleyemedim. Bir aksilikler oldu. Şu anda yamuk yumuk yere bakıyor. O yüzden kamerayı <laughs> kapattım. Kamerasız olacak, idare edeceksiniz. Ayarladığım zaman dönerim kameralıya. Bir tane kask ya, ben kask falan mı geçtim acaba? Kask bulayım, oynayacağım yavaştan yavaştan ama kaskım yok. Kask yok. Bu arada daha fazla PUBG videoları istiyorsanız ne yapıyoruz abi? Aşağıdan destek için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Daha fazlası için de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Neden like istiyoruz? Çünkü hem videonun öne çıkabilmesi için hem de moralmen bana destek olmak için. Şimdiden teşekkür ederim. Ya bir scope arasam mı acaba diye düşünüyorum. Yoksa şu sesleri tarafına mı gitsem? Ay iyi ki gelmişiz, bak yelek 3 buldum. Şöyle bunu tak. Benim acil durumda basmaya için kitim yok. O çok kötü şu an. Sonunda first aid. Bir tane daha buldum. O neydi lan? Ödüm koptu ha. Adam var da bu nereye geldi buradan buraya? Nereden geldi bu? Ve nerede şu an? Bırak bu işi.
Aynen aynen aynen. Zaten shotgun'ım var, hemen rush'layayım. Öyle bir dünya var mı ya? Yani shotgun olan direkt rushlasaydı herkes shotgun oynardı bu oyunda. Çocuk direkt aim alamadım orada ya. Şu pencereden, küçük pencereden aim konulmadı adama, o yüzden vuramadım. Bu ne çağırdı? Tank çağırdı. Tank düşecek. Tankı almam lazım. Hani geliyor mu? Böyle bir şey bekliyordum ama göremedim. Ya bu adam gaz dışı attı, büyük ihtimal gelmeyecek ya bir şey. Tank bekliyordum ama tank da gelmiyor herhalde. Ya bu sıkan çocuk nereden sıktı? Bu kadar mıydı? Ben arkan dönükken mi yani, bu kadar mı? Ya tank düşmüş ya. Görmemişim. Aldı kaçtı pushed. Budur ha kesin ha. Sıkan da budur. Ya etmem ki sana o tank. Bir oynayıp ölelim şuna hadi. Arka binada galiba. Aha gördüm. Sıkmayacağım. Ama sıkmayacağım deyip de sıktırıyorsun ama bana ya. Kımıldamazsan böyle. Bunda scope varsa alayım hemen. Bu 2x acı çekmeyelim. Ne güzel de ölmüş garibim öyle. Vah vah. O 4x'i var, hoş. Yelek 3 de var. 1 ile geçtim. AR ucu yok mu ya? AR ucu olsa güzel olurdu aslında. Demek bana he. Bir daha sıksana. Diyamarı var ya.
Piklese? Piklese öldürüp tankını alacağım da piklemiyor. Ya da benim görmediğim bir açıdan mı kesiyor anlamadım ki. Bir an önce öldürmem lazım bu adamı. Koşsam kesin açıkta yakalayacak. Safe de uzak. Ne yapacağız anlamadım ki. Oraya niye smoke attı bu? Şu tepeye koşarsam rahatım ya. Rushladım baya baya. Tak 2x'i. Gördüm. Nasıl yemez? Ay dağa taşa gitti lan. Niye bu kadar sekti bu? Pikliyor hala. Çok güzel. Piklemeye devam et. Piklemeye devam et be kral. Tek yiyeceğini biliyordum zaten. Az küçüğü yok. R98'im var, hala pikliyorsun. O tankı bir alayım. Vurmasa mıymışız acaba tanka ha? Beril niye o kadar sekti? Uzak diye mi acaba? Busumuzu fullleyelim. Tankın canı daha vardır ya. Tanka hala güveniyorum. 6x'i varmış iki tane, manyak seni. Namlu ucu dikey. Tamam bu daha da sekmez bu. Oğlum bulut ne böyle? Vallahi iyi loot ha. Nereden baksan iyi loot. Haydi go. 7.62'miz az biraz ama buluruz elbet. Bakalım canı ne kadarmış tankın. O bayağı gidik. Ama bizi safe'e kadar idare eder. Pek fazla taranacağımı zannetmiyorum. Zaten hemen patlamıyor araçlar. O yüzden inmeye bir zamanım olacak. Sıkıntı yok. Halledeceğiz abi. Tankın şu yönüne bayılıyorum. Z'ye bastığınız zaman sıfır ses abi. Öyle adam ezmek acayip keyifli. Açıkta adam yakalarsam deneyebilirim. Nereden sıkıyorsun lan? Zınk. <laughs> Manyak seni ya. Niye sıkarsın ki açıktan? Göremedim bile, zar zor gördüm. Ona rağmen yani. Şunu alayım ben. Neyi var bende fazla ya? Bende fazla ne var da ben bir şey alamıyorum, mermi falan. Oh. Aa, benzin çok az bunun. Bununla daha fazla seyahat edemem ki ben. Gönül isterdi ki bir Toros ya da motor çıksın. Şu ileride sesler geliyor. Bir oralara gidelim. Kill lazım bize.
Ne zamandır PUBG'yi solo oynamadığım için. O adam mı bakıyor bana oradan? Aynen. Bakmayı bırak, sıkıyor bile. Tarayacak. Ne haber? Boom. Böyle sıkmakla olmuyor işte böyle kral. Sıkıyorsan vuracaksın. Vuramayanı vururlar. Bu senin aracındır umarım. Bak bak bak, bomba falan atıyor oradan bana. Neler yaşandı şu an orada? Anlamadım. Şunu umarım tutarsın ya. Lan niye ağaca sıkıyorum ben hala? Büyük ihtimal kafasında patlattım o bombayı. Aynen öyle yapmışız. Çünkü body shot'a öldü. Güzel oldu. Buradan 2 kill çıkarmam harika oldu. Terminatörü vurduk ya. Daha ne yapalım? Bir tane şu kitten bırakacağım. 2 tane enerji bırakacağım. Bomba alacağım abi. Bomba lazım bana. Tamam. Güzel. Uazı... Lan ne yapıyorsun manyak? Korktum. Oturmuş oraya bir yere bakıyor. Bu adama bakıyor. O da bana bakıyor. Oy, QE yapması sayesinde kurtuldu biliyor musunuz? Bakalım kurtulmaya devam edebilecek mi? Adam QE yaparken kurtuldu ya. Tam kafasındaydı o aim. Boost'umu fullleyip canımı doldurmam gerekiyor. Bu canla pikleyemem. Headshot'a tek gidip ölmek istemiyorum. Buradan ziyan edemem. Hatta burada duramam. Altından adam gelebilir bana. Buradan serisinden çıkmam lazım. Bu çocuk gazda. Nasıl tutabiliriz ki bunu? Kaybettim ben bu adamı. Aa, burada. <laughs> Hahaha, kaçmaz. Kaçmaz da birisi sıkıyor bana. Safe'e gidelim. Güzel yer almam lazım çünkü bunda açıkta kalabiliriz burada. Ne oluyor oğlum, ödüm patladı lan. Bu araç çıkmıyor buradan. Buggy'mi alacağım. Ödüm koptu biliyor musunuz? Şuradan yardır abi. Kulübenin oradan... He, sen daha orada mısın he? Evlere kafa atacağım ya.
Kimse yok mu lan? Boşsa acayip iyi bu arada ha. Şey diyeyim mi? Burayı aldıysam çok güzel buradan sıkabilirim herkese. Kontrollü bir şekilde. Gel gel gel. Dur kanka, bana sıkma oradan. Öldü mü o? Büyük ihtimalle öldü çocuk. Vurdular onu. Toroslu geleni vurdular. Çocuk tek yedi ha. Bu araba mı? Evet. Şu adam gaz dışı, onu görürsem çok güzel olur. Hadi. Bakacak. Bu adama piklenmez, kas gücü var. Boşa uğraş. Şu an. SLR'lı beni hala salmıyor. AVM mi var birinde? Görüşürüz kral. Nasıl yapacağız? Seyfe nasıl gireceğiz? Çok açıkta bitiriyor. Bunda da kas güç var ya. Bunda da boş yok. Bunda da boş yok. Herkeste kas güç, nasıl yapacağız? Ve safe aşırı kötü. Aha, yakaladım seni. Azıcık daha önce yakalasak hoş olurdu aslında. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aşırı kötü safe. En son falan çıkacağım galiba. Bilmiyorum ki ne yapsam. Smoke. Smoke lazım bana bol bol. Bu araç niye buraya doğru geliyor?
Hoş geldin. Ondan kask gücü almam lazım. Gerçi AVM'li birisi var ya. Ne yapabileceğiz ki? Bu çocuk niye arabayla buraya sürdü? Kenardan da ulaşacaktı galiba. Yedi bir tane. Bir tane daha yesen ölür müsün? Ölürsün evet. Öldü o çocuk galiba. 4 kişi kaldı. Nereye duracağız lan? İnanın ki nereye duracağımı hakikaten bilmiyorum. Kulübede adam var. SLR'lı. Bu kulübede sorulur kesin derken ölmeyeyim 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 dur. Cana bak. Yanımda adam mı yatıyor? Ağaçta adam mı yatıyor? Ağaçta adam yatıyor. Sen ne yapıyorsun orada? Manyak. Psikopat seni. SLR'lı çocuğa çok ayar oldum ya. En başta vurmalıydım onu. Çok bana şey oldu. AVM'li hala yaşıyor. Sıkmayacağım şu an ona. Canı bir. Koş. Şu eğimden oynarsam gayet iyiyiz. Şu ağacı oynayacağım önümdeki. Bu arada win gelirse ilk elden win ha. Ya ilk el dedim, ilk solo elden win. Demin biraz dua attık ama oyun başı ölmüştük. Dur bak burası iyi ama çok ileri oynayamam. Çok açık kalıyorum. Şurada falan oynamam lazım. Şu an burada göstermemem gerekiyor hatta ama gaz dışıyım herhalde. Yok, safe'iz şu an. Şu an onların fightlamasını beklemem gerekiyor. Tek çarem bu. Burada gösterirsem buradan bir daha çıkamam. Şuradaki eğim çok güzel gözüküyor. Aha bana kapattı.
Easy peasy. Bu oyun böyle oynanır. İlk elden win. Eller yanıyor. O onu vurdu, ben onu vurdum. Güzel Kar 98 oynadık. Steam özlemişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Steam PUBG videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.